Duyma problemi yaşayan hastaların derdine derman olan işitme cihazları bazı sahtekarların ne yazık ki kazanç kapısı haline geldi. Hastalar üzerinden sahtekarlıkla para kazanan çeteler var ve işin içinde doktorların da olduğu söyleniyor. İddia bu. Hastanın işitme cihazına ihtiyaç duyduğunu gösteren rapor ya da reçete hazırlamadan işitme cihazı aldırıyorlar. Herhangi bir yerden değil tabii. Birlikte hareket ettikleri firmalardan.
Şuradan kulaklık al diyor, adres gösteriyor. Hem de kulaklığı al, raporu ben sonra vereceğim diyor.
Nokta atışı adrese yönlendiriyor, rapor dahi vermeden işitme cihazı almaya zorluyor. İşitme cihazları kulağın içine girecek kadar küçük ama bazen derdi çok daha büyük olabiliyor. Özellikle satıcılar için, çünkü iddiaya göre bazı hastanelerde hastalar raporsuz gönderiliyor ve özellikle bir noktadan alışveriş yaptırılması için zorlanıyor.
Kendi kazanç sağladıkları belli başlı firmalara yönlendiklerini duyuyoruz biz de.
Kastımız her doktor, odyolog ya da hastane değil elbette. Ancak işini kötüye kullananlar hastaları belli bir firmadan işitme cihazı almaya zorluyor.
Doktor da muayene ettikten sonra gidin şuradan isim vererek falan firmadan kulaklığı alın dedi. Bu da bize biraz tuhaf geldi. Acaba dedik, gerçekten bu tip bir işitme kaybına sadece bu firmanın sattığı kulaklık mı gerekiyor acaba diye düşündük. Anladığımız şu bizim vatandaş olarak buradan. Yok, herhangi bir firmadan alabiliriz. Babamın kulak işitme kaybı ile ilgili hemen her markanın ona uygun modeli var.
Bana deseler ki reçetem bu. Git işitme cihazı satan yere al işitme cihazını desem siz benden rapor bekleyecek misiniz?
Rapor ve reçeteyi görmemiz gerekiyor. Raporda hastanın işitme kaybının türü, derecesi, her şeyi imzalı, kaşeli bir şekilde yazması gerekiyor.
Yönlendirme yapan kişiler de özellikle raporsuz gönderiyor hastaları.
Şuradan kulaklık al diyor, adres gösteriyor. Hem de kulaklığı al, raporu ben sonra vereceğim diyor. Bize çok tuhaf geldi ama aşamıyoruz. Çünkü hastane yönetiminden de anlamıyoruz, tıptan da anlamıyoruz. Yani doktor ne derse bir şey söylediğimizde ters cevap alıyoruz bazen.
Rapor, işi ve reçete çıktıktan sonra ancak hasta işitme cihazı deneyebilir ve satın alabilir. Rapor ve reçete yokken işitme cihazı hastaya satılamaz.
İşitme cihazı satan firmalar bu sistemle sektörün tekelleşmesinden şikayetçi. Hasta ve yakınlarıysa cihaz için tek bir yere mecbur kalmaktan.
Babamın kulaklığını alma, işitme sorunuyla başlayıp da ulaştığımız süresi tam 2 ay var. Yani 2 ayda bir hizmet kaybı var. Sonuçta babam 2 aydır hiç kimseyi duyamadı doğru düzgün.
Ellerinde başka firmaların kartvizitiyle direkt hastaneden verilmiş kartvizitlerle gelen hastalarımız oldu.